Merhaba, ben İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden Volkan Duman. Bugün doğrusal regresyon egzersizleri gerçekleştireceğiz. Ee, Bizden elli adet startup'ın araştırma ve geliştirme yönelik harcaması, yönetime yönelik harcaması, pazarlama harcaması, kazandıkları kar miktarı ve kuruldukları lokasyon bilgilerini, verilerini kullanarak e, bu egzersizleri gerçekleştirmemizi istiyor. İlk olarak NumPy, Matplot, Pandas ve Seaborn kütüphanelerini çekirdeğe dahil edelim demiş. E, Bunları sırasıyla importluyoruz. Ardından dizinde bulunan veri çerçevemizi startup değişkenine atayalım demiş. E, Burada startup veri setini ilgili yerden okuyup e, startup isimli değişkene atıyoruz ve bunu kopyalamamızı istemiş. Kopyalıyoruz. Ardından ilk beş gözlemini yazdırmamızı istemiş. Bunun için D F nokta head fonksiyonunu kullanıyorduk. İlk beş dediği için buraya beş yazdım. Ve bu şekilde görüntülemiş oldum. Veri çerçevesinin bilgilerini görüntüleyelim demiş. Bunu da D F nokta info fonksiyonuyla gerçekleştiriyorduk. Bu şekilde genel bilgileri görüntüleyebiliyoruz. Sonra kaç gözlem ve öznitelikten oluştuğunu görüntüleyelim demiş. Bunun için D F nokta shape fonksiyonunu kullandım. elli gözlem ve beş öznitelikten oluşuyormuş. Ardından eksik verileri kontrol edelim demiş. Ee, eksik verileri görüntüleme fonksiyonları olan isNa ve sum fonksiyonlarını bu şekilde kullandım. Ve hiçbir eksiklerin olmadığını görüntüledim. Sonra bizden korelasyon matrisi çizdirmemizi istemiş. Bunun için D F nokta corr fonksiyonunu kullanıyorum. Ve korelasyon matrisini görüntülemiş oluyorum. Bunun Seaborn yardımıyla ısı haritasını çizdirmemizi istemiş. Ee, burada da korelasyon matrisinin ısı haritasını çizdirmek için Seaborn yardımıyla C N C nokta heatmap fonksiyonunu kullandım ve görsel bir şekilde bunu görüntülemiş oldum. Burada renkler ne kadar açıksa korelasyon katsayısı o kadar güçlüdür. Bunu daha net ve görsel olarak görüntüledim. Ardından R D spend ve profit arasındaki korelasyonu daha iyi görebilmek için scatter plot çizdirmemizi istemiş. Bunu da C N C nokta scatterplot fonksiyonuyla yapıyorum. X ve Y eksenlerini R D spend ve profit olarak belirledim. Ve karşımıza bu şekilde scatter plot çıkmış oldu. Ardından sayısal değişkenlerin dağılımını görmek için D F üzerinden histogram çizdirmemizi istemiş. Bunu da D F nokta hist histogram çizimi fonksiyonu olan hist ile sağladım. Ve e, bu histogram grafiğinin boyutunu da en ve boy olmak üzere on üç ve on olarak belirledim. Ve plot nokta show ile göstermesini sağladım. Bu şekilde bütün sayısal değerlerin, değişkenlerin dağılımını histogram ile görüntülemiş oldum.
Ardından veri çerçevesinin temel istatistik değerlerini görüntülememizi istemiş. Ee, bunu da D F nokta describe ile yapıyorduk. Burada gördüğümüz gibi bütün temel istatistik değerlerini matris üzerinden görüntüleyebildik. E, state'e ait benzersiz değerleri görüntülememizi istemiş. Bunun için de e, benzersiz değerleri görüntüleme fonksiyonu olan unique fonksiyonunu kullanıyorduk. E, burada bize state'e ait benzersiz değerlerin New York, Kaliforniya ve Florida olduğunu görmemizi sağladı. Sonra get dummies yardımıyla state'e dair kategorik öznitelik çıkarımlarda bulunalım. Çünkü state'lerin birbirinin üstünlüğü yok. Nominaller ordinal değiller demiş. Burada yapmamız gereken get dummies ile e, kategorik verileri gösterge değişkenlere dönüştürmek. Bunu da şöyle yapacağım. E, D F state adında bir değişken oluşturup get dummy, e, get dummies fonksiyonuyla state istediği için içeriye state yazdım ve bunu bu değişkene atadım. Ardından kontrol amaçlı ilk beş e, gözlemi görüntüleyelim. Bunu da yine D F state nokta head fonksiyonuyla yazdım ve bu şekilde ilk beş gözlemi görüntüledim. Ardından e, D F state columns fonksiyonuyla buradaki sütunları kendim Kaliforniya, Florida ve New York olarak belirledim ve yine aynı grafiğin çıktığını, aynı matrisin çıktığını görmüş oldum bu şekilde. Ardından state öz niteliğini silip dummy olarak yaratılan state'lerden birisini hariç tutarak veri çerçevemizi güncelleyelim demiş. Burada silme fonksiyonu olan drop fonksiyonunu kullanacağım. Ee, state'i buradan siliyorum ve bunları birleştirmek için concat isimli bir fonksiyonumuz var. Ee, bunu kullanıp parametreleri de D F ve D F state olarak girdim. Ve bu bana bu şey, matrisin bu kısmıyla şu kısmını birleştirmemi sağladı. Ardından e, bir tanesini hariç tutmamı istemişti. Ben de Kaliforniya'yı seçtim örnek olarak. Yine D F nokta drop kullanarak Kaliforniya'yı buradan sildim. Ve D F nokta head beş e, yazmasam da yine ilk beş gözlemini veriyor burada. E, buradakinden farklı, farklı olarak Kaliforniya'sız bir matrisi bize göstermiş oldu. Ardından veri çerçevemizi bağımlı ve bağımsız değişkenler olmak üzere bölütleyelim demiş. Ee, bunun için bağımlı değişkenleri D F nokta profit olarak bu şekilde belirledim ve e, bir başka değişkeni de D F nokta drop profit, yani bağımlı olmayan değişkenler olarak, yani bağımsız değişkenler olarak belirledim ve bunları x ve y olmak üzere iki farklı değişkene atadım. Sonra bunları kontrol edelim demiş. Ee, x'i ve y'yi bu şekilde yazdırıyoruz.
Sonra bizden bu bağımlı ve bağımsız değişkenlerden train ve test olmak üzere dört parça oluşturmamızı istemiş. Bunun için de train test split kullanmamızı istemiş. Burada öncelikle sklearn Model Selection kütüphanesinden train test split importluyoruz. Ve e, bu dört parçayı buraya yazdıktan sonra xtrain, xtest, ytrain ve ytest olmak üzere dört parçayı yazdıktan sonra train test split kullanarak e, parametreleri x ve olarak belirliyorum yine ve test size'ını ve random state'ini girdikten sonra bu işte boyut ve bu da kaç tane rastgele değeri görmemizi belirtiyor. Bunu yaptıktan sonra e, kontrol edelim demiş. X-train'e bakıyoruz ve kırk iki adet e, random değişkeni bu şekilde görüntülemiş olduk. X-test de aynı şekilde. Y-train de yine ilk kırk iki gözlemini görüntüledik. Sonra bizden e, lineer regresyonu çekirdeğe dahil edip modeli inşa edelim demiş. Burada da yine from sklearn linear model yazarak bu kütüphanenin içinden lineer regresyonu importladım. Ve bunu da lm isimli bir değişkene atadım bu fonksiyonu. Sonra bizden modeli eğitmek için bağımlı bağımsız değişkenlerden oluşturulan eğitim verilerini vermemizi istemiş. Bunun için de lm nokta fit isimli bir fonksiyon kullandım. Yine parametreleri xtrain ve ytrain olarak belirledim. Ardından modele daha önce görmediği bağımlı test değişkenini tahmin ettirelim. Bu tahmin değerlerimizi de ypred değişkenine atalım demiş. Şimdi burada bir tahmin e, fonksiyonumuz var. Predict bu fonksiyonun ismi. Lm nokta predict e, mesela xtest. Xtest'in tahminlerini yaptırmak istiyorum diyelim ki. <clears throat> Bunu bu şekilde yazıp ypred değişkenine atıyorum ve e, ypred'i okutuyorum öncelikle. Burada bize tahmin dizisini gösteriyor xtest'in. Ardından e, bunlarla birlikte gerçek değerleri de bir veri çerçevesine toplayıp üzerinde göz gezdirelim demiş. E, bunu gerçekleştirmek için e, veri çerçevesi oluşturma fonksiyonu olan DataFrame fonksiyonunu kullanıyorum. P D nokta dataframe. E, buradaki sütunları teker teker belirliyoruz. Gerçek veriler, tahmin edilen veriler ve hata payı sonucu olarak. Gerçek verileri y-test, tahmin edilen verileri y-pred demiştik. Hata payı sonucu da e, bu ikisinin farkı, yani mutlak değeri. Hata payını bulmak için de bunu kullandık, bu işlemi kullandık. Ve bize e, bu üç verinin de sırasıyla bütün matrislerini bize göstermiş oldu.
Ardından e, sklearn bünyesinde barınan metrics'i çekirdeğe dahil edelim ve bu değerleri görüntüleyelim demiş. Bunun için öncelikle sklearn metrics smetrics kütüphanesini importladım, bunu gerçekleştirmek için. Ardından e, sayısal işlem yapmak için math kütüphanesini importladım. E, bunları en başta da importlayabilirdim ama sorun yok. E, burada üç adet fonksiyonu değişkene atamışız. Ve e, hata mutlak ortalama değeri, hata kareler ortalaması değeri ve hata kareler ortalamasının karekök değerini e, yazdırmışız atadığımız değişkenler üzerinden. Ve bize üçünün de teker teker sayısal değerini göstermiş bu şekilde. Son olarak e, modelin R squared değerini eğitim verileri üzerinden yazdıralım demiş. E, bunu da lm nokta score fonksiyonuyla gerçekleştiriyorum. Yine parametreleri xtrain ve ytrain olarak belirledim. Ve bize e, R, R squared'ın sayısal değerini bu şekilde görüntüleme fırsatı vermiş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.